Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BEŞİKTAŞ-ANKARAGÜCÜ maçına gidiyoruz. Size çekebileceğim kadar vlog çekeceğim. Kamera stada çok zor sokacağım. O yüzden telefonumu aldım. Onunla devam, yani onunla çekeceğim. Öyle. Şimdi çıktık, metrobüse bineceğiz. Beşiktaş'a gidince tekrar açarım kamerayı. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Şeydeyiz. Zincirlikuyu'dayız. Buradan tekrar otobüse binip semte geçeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Öyle çarşıda takılırız biraz. Size zaten çarşıdan videolar da göstereceğim. Sonradan yavaş yavaş artık stada geçeriz. Öyle. Tekrar açacağım kamerayı semtte. Evet arkadaşlar, şimdi geldik yemek yemeye. Buradan da çıkıp ya kafeye gideriz ya da stadın oraya gideriz, Black Cup kafeye. Öyle şimdi size biraz etrafı göstereceğim.
Çekip gitti o gün, yanımda canımı aldım. Sen benim yüreğimde kanayan bir yarasın. Yanımda canımı aldım. Allah belanı versin.
Evet arkadaşlar, şimdi çarşıdan çıktık. Ağaçlı yoldan stada doğru ilerliyoruz. Maça daha 1,5 saate yakın bir saat var. Stadın orada takılacağız. Stadın orada takılacağız biraz. Sonra yerimize geçeriz artık. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi stadın içine girdik. Şöyle göstereyim size. Öyle kuzey alt tribündeyim. Sesim gelmiyor olabilir. Çok gürültü var. Evet arkadaşlar, devre arası maç şu an 1-0 Salih Hoca'nın golüyle öndeyiz. Öyle. Güzel maç oldu ya. Cenk dünyaları kaçırdı yine ama atar inşallah ikinci yarı.
Evet arkadaşlar, şimdi maçtan çıktık. Daha doğrusu çıkalı çok oldu. Metrobüse bindik geldik. Şimdi otobüse bineceğiz. Genel olarak maç güzeldi. Cenk dünyaları kaçırdı. Mert de iyi kurtarışlar yaptı. Bu sene zaten şampiyonluk şansı... Aa, burası çok güzel. Bu sene zaten şampiyonluk şansımız yok. Ama sevinmek için sevmedik biz seviniyoruz. Yine maçlara gittikçe size vloglar çekeceğim. Zaten ayda en az bir kere gidiyorum. Öyle genel olarak güzel bir maçtı. Güzel bir gündü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.